Merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam. Şimdi ise bugünkü ilk videomuz yüz metre giden uçak yapmak. Evet, şimdi A dört kağıt olur, normal kağıt olur. İşte böyle bir kağıt olması lazım. Şimdi bu kağıdı ikisini birbirini bu böyleyken böyle yapacağız. Yani şöyle. Evet. Böyle katladık. Şimdi bu katladığımızı böyle açalım. Şimdi bunu yani böyle katlayacağız. Evet. Şimdi ise bunu böyle katladık. Ee, bunu böyle bir daha katlayacağız. Bu yüz, yüz metre giden uçağımızı siz de deneyin arkadaşlarınıza. Havalı biri olduğunuzu gösterin. İşte böyle yapıyoruz. Diğerinde bunu bunu böyle. Evet. Şimdi bunu böyle alıp şöyle yapalım. Evet, bu böyle. Şimdi bunu ters çevirelim ve bunu böyle katlayalım. Evet, şimdi bunu böyle katladık. İşte bu böyleyken bu böyleydi ya, ters çevirdik. Bunu böyle katladık. Şimdi bir daha bunu böyle yapıyoruz. Bunu üste çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, çok kolay. İşte bu böyleyken böyle oldu. Şimdi bunu bunu böyle olacak. Bunu böyle şekilde kat, katlıyoruz. Evet. Bu böyleyken böyle oldu. Böyle katlıyoruz. Neydi? Bunları böyle açıyoruz. Evet. Şimdi nerede bu? Bu böyleyken böyle aşağıya indirdik. Diğerini de aynı şekilde. Evet, şimdi bunu böyle, diğerini de öyle. İşte yüz metre giden uçağımız hazır. Uçmaya hazır. Adını ben adını koyabilirsiniz tabi. Ne isterseniz. Bense e, Arslan Şimşek koyuyorum. Kalemle. Arslan Şimşek. Arslan Şimşek. Evet arkadaşlar. Arslan Şimşek hazır ve komutanım Arslan Şimşek kalkmaya hazır. Uçuyor. üç, iki, bir, kalkış. Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Şimdilik görüşürüz.
Abi neden?